Tatil mod on.
Herkese merhaba. Bu videoyu sabah saatleri ve yolculuğumuzun son zamanlarından çekiyoruz. Bütün geceden beri yoldayız. Adana'dan Trabzon'a arabayla gelme deneyimi. Daha güzel manzaralar vardı ama küçük hanımefendiyle uğraşırken çekemedim, kaçırdım. Bu da özel şoförüm. Merhaba de.
Merhaba.
Evet. Bu da küçük hanımefendi uyuyor. Evet, biz malum bayram tatili için Trabzon'a kayınvalideme gidiyoruz. Bu bayram buradayız. Sizlerle oralardan da bol bol yeşillikli görüntüler paylaşmak istiyorum. Şu an tam olarak neredeyiz aşkım?
Trabzon Merkez Havaalanı.
Trabzon merkez. Güzel güneşli bir gün. Karadeniz'de genellikle böyle günleri yakalamak büyük bir şans oluyor. Size şu an arabadan çekim yapıyorum. Şöyle havaalanı. Bulut masmavi, deniz masmavi. Mutlaka fırsatınız olduğunda bir şekilde ayarlayıp gezmeniz gereken bir yer burası. Yeşili, mavisi, yağmur yağdığında dumanı, sisi, hepsi başka güzel oluyor değil mi aşkım?
Evet. Bırak. Güvercinler.
Gördüğünüz Karadeniz dağları, yolları. <laughs> Şurada bir yerde de deniz var ama görüntüleyemiyorum.
Evet, ifşa ediyoruz. Yıllardır denizin kenarından kaldırtamadığımız Tüpraş'ın depolama alanı. Denizin kenarında ne işi varsa.
Evet, evet.
Kaç saattir yoldayız biz aşkım?
Tam 12 saat oldu.
12 saattir yoldayız. Uyumadık.
Ve 12 saattir araba kullanıyorum.
Evet, eşim 12 saattir araba kullanıyor. Güzel bir performans. <laughs> Ama çok yorulduk gerçekten. Uykusuz. Yorgun.
Eşim de güya 2 saat kullanıp beni dinlendirecekti ama
Ama gündüz çıksaydık öyle olacaktı. Gece çıkınca olmadı tabii ki. Ayrıca kızımla da ilgileniyorum. Evet, burası ne? Şurası Trabzon Adalet Sarayı.
bulunduğumuz yerin ismi Şana.
Şana. Evet, küçük bir Trabzon tanıtım videosu. Şu an ışıklardayız.
Burası son 5 yıldan önce sadece etrafta birkaç tane benzinliğin olduğu yol kenarı bir semtti. Adalet Sarayı buraya taşınınca inanılmaz bir gelişme gösterdi. Şu an korkunç bir yapılaşma var etrafta.
Tabii ki ana kurumlar oldu mu çevresi hemen doluyor illaki.
Ve iddia ediyorum belki de Trabzon'un en pahalı yerleşim yerlerinden birisi şu an burası.
Evet, şöyle
Belki de Türkiye'de ilk 10'a girebilir.
sahile sıfır evler.
Tabii bunda buraya yerleşen Arapların payı çok büyük.
Evet, Trabzon'da büyük bir <laughs> Araplaşmaya doğru gidiyor.
Arap derken Suriyelileri anlamayın. Burada daha çok zengin Araplar olan Kuveytliler, Ürdünlüler,
Şu Katar.
Katar özellikle.
Buradan yer almalar, daireler almalar. Aşırı ilgi.
Genellikle satın almalar altın üzerinden yapılıyor.
Satmamak gerekir tabii ki.
Nakit para olarak değil, altın olarak ödeniyor.
<laughs> Ama tabii ki altın insanların gözlerini boyadığına göre kamyon da manzaramızı kesti.
Sol tarafta gördüğünüz yapıları zaten Katarlı emir yaptırıyor.
Evet. Peşinden detaylı Trabzon bilgisi. <laughs> Şöyle sahilde göstereyim sizlere.
Nerede? Bir türlü göremedik.
Sağ tarafta göz bebeğimiz, bize olimpiyatları kazandıran Avrasya Üniversitemiz var. Trabzon Gençlik Olimpiyatları'nın düzenlenmesine sebep olan üniversite.
Avrasya Üniversitesi.
Kimsenin gidip spor aktivitesinde bulunmadığı bir sürü spor alanı var şu anda burada.
İşte şöyle göstereyim. Seni engellemiyorum değil mi?
Evet.
Yolun diğer tarafında olduğumuz için bariyerlere denk geliyoruz.
Şöyle çekelim. Biz şu anda tam denizle yeşilin birleştiği noktadayız.
Tam bu şekilde. Mavi yeşil.
Evet.
Camımızın kirliliğini dikkate almayın. Uzun süredir yolda olduğumuz için bu halde artık. Hey gidi Karadeniz. Şu gördüğünüzde deniz sakin. Evet. Eşim de Trabzon formasıyla geldiğini ilan ediyor. Bu arada eşimin adı Erdem. Bu arada bu nasıl bir ses tonu derseniz <laughs> biraz gripim ve boğazlarım şiş olduğu için sesim böyle kötü çıkıyor. Kusura bakmayın. Burası da Sürmene'nin girişi. Yine ışık.
Sürmelerin girişinden köye doğru gidiyoruz. Şöyle aile boyu. Kızım, bebişim, bak anne. <laughs> Huysuzlandım, eve varmak üzereyiz zaten, o yüzden kucağıma aldım. Bu şekilde yolculuğumuz bitmek üzere. Şimdi Sürmene'den köprü başına doğru ilerliyoruz. Fonda Sonnur Şifa Hanım'ın sesiyle birlikte. Değil mi kızım? Buralar böyle işte. Karadeniz, yeşillik, doğal güzellik. Evet kızım. Beğendin mi kızım? Oo, annem. Bunlar da HES'lerden dolayı kuruyan dereler. Maalesef Karadeniz'i bu şekilde istila etmiş durumdalar.
Evet. Çocukluğumuzda yüzdüğümüz dereler artık kayboldu.
Şu da HES inşaatı değil mi?
Evet.
Şöyle. Görüyorsunuz değil mi çevresini? Camdan biraz parlama yapıyor. İnanılmaz bir yeşillik.
Köyünüzün rakımı neydi?
2200.
2200. Denizden 2200 rakım yüksekliğe çıkıyoruz.